ولنمده محمد عمر بن الخطاب، ولنمده محمد عمر بن الخطاب. نظرة نظرة يا سيدي يا ملحم للصواب، إلا نظرة يا سيدي يا ملحم للصواب. ولنمده محمد عثمان بن العفاني، ولنمده محمد عثمان بن العفاني. نظرة نظرة يا سيدي يا جميع القرآن، إلا نظرة يا سيدي يا جميع القرآن. ولنمده محمد علي القرة العين، نظرة نظرة يا سيدي يا جميع القرآن، إلا نظرة يا سيدي يا ولي الصبغات. نظرة نظرة يا سيدي إرمى العلي والزهراء، إلا نظرة يا سيدي إرمى العلي والزهراء. الله الله، hey hey. إن التياري حصب اليوم إلى الأرض الحرام، بلغ سلامي روزة في النبي المختار. إن التياري حصب اليوم إلى الأرض الحرام، بلغ سلامي، بلغ سلامي، بلغ سلامي، بلغ سلامي روزة فيها.
Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Resul, Ya Habib, Ya Nebi Allah. El medet, el medet ya Habiballah, el medet, el medet ya Resulallah. Ana dahilet ya Habiballah, ana dahilet ya Resulallah. Resulallah, Habiballah, Nebi Allah, Şefi Allah, Resulallah, Habiballah, Nebi Allah, Şefi Allah. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Bismillahi ve ba'du kelami ve salati ve salam. Bismillahi ve ba'du kelami ve salati ve selam. Bil Muhammedil kalemi Muhammed Resulullah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah aleyhi salatullah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah aleyhi salatullah. Ala Resulina Muhammedin salavat. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed. Müslüm zikir etti. Ağzına yüreğine sağlık. Rabbim zakirler zikriyle ülfet ederler, muhabbeti hakka doğru giderler. Sadakat, secaat, gayret, tevekkül, vücudu zikriyle ülfet ederler. Tarikatı hakka doğru giderler. Çok güzel bir söz. Allah razı olsun Rabbim. Zikirlerin en aftali de eftali zikru falemennehu la ilahe illallah'tır. La ilahe illallah'ı zikrini bolca çekiniz. Hepinizin büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, kardeşlerime saygı, selamlarımı, hürmetlerimi iletiyorum. Sefa babam ilahisini okuyor. İlahiden sonra bir dakikada olsa bana bir duaya fırsat verirsen Sahacım, geri bütün yayın senin.
Dua edelim. <laughs> Estağfurullah. Bundan sonra kapatıyoruz.
Hadi bakalım.
Ezel ezelden yüreğim yaralı. Yaşım pek küçükken
Ya da sesini kıssınlar.
Kaybettim baba, baba. Ah baba. Ah hele sen emri hakka boyun bükeli, hep kader diyerek sabrettim baba, baba. Ah baba. Ah hele coşkun sular gibi çağlayıp aktım. Dertli yüreğimi gamlara yaktım. Küçücük yavrunu da kime bıraktın? Ah hele görseydin dünyada ne çileler çektim oy baba, baba.
Hey Allah, hey Allah.
Ah baba, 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 yandım oy baba.
Yıllarca çalışıp durdun.
Yıllarca çalışıp durdun, ocağımızı sen kurdun. Rızık için terler döktün.
Evimin direği baba,
rızık için terler döktün. Evimin direği babam. Gidiyorum Bugün yarın sefası yok bu dünyanın. Gonca gibi kokuların özlüyoruz canım babam. Uzat öpeyim elini, bize inciten belini. Gel gök biliyor halini, evimin direği babam. Gel gök biliyor halini, evimin direği babam.
Ala Resulina Muhammedin salavat sallu ala Resulina Muhammed. Söyledim. Söyledim onu, söyledim.
Sefer söyleyeyim.
Hacımın söyledim. Ezanımıza kaç dakika kaldı hacım?
Şu anda 6 dakika falan var.
6 dakika. Oo tam ben.
Sevindirdim.
Ben duama
11 dakika var, kaçamazsın.
8 var.
11 dakika var, kaçamazsın.
Daha
6 geçe.
11 mi 8 mi? Tam 11 dakikalık dua edeceğiz.
11.
Tamam. <laughs> Şimdi ben dua ettiğim zaman Sefa diyor ki <laughs> Sefa diyor kim diyor onu? Ben dua Arkadaşlar ben dua ettirdiğim zaman gülüyorlar üstüme, diyorlar ki çok uzun dua ettirme, gökten yıldızları indirme, kısadan kes. Ne yapalım, münacatımız çok, isteğimiz çok. Zengin olmak istiyoruz, cennete girmek istiyoruz. Her şeyin en iyisini yiyip içmek istiyoruz. Bunlar hep duayla oluyor. Valla parayla olmuyor. O yüzden herkes amin desin. Herkes bolca amin desin. Çünkü şu anda biz Erzurum'un iftar saatidir. İftar saati yakın ve şu anda birçok Ağrı, Iğdır ve Doğu Beyazıt o tarafların da iftar saatleri. Kars'ın iftar saatinde de yapılan duaları Rabbim geri çevirmiyor. Şöyle bir amin diyelim. Amin.
Amin.
Amin. Amin. Ve la akıbeti lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ya Rabbana teqabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve vafikna ila'l hakkı ve ila tariqi müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya Rahim. Ve'fu anna ya Kerim. Veğfir lana zunubana bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve yerhamur rahimin.
Amin.
Allahümme zeyyinna bizinetil Kur'an, bizinetil iman, bizinetil İslam, bizinetil ilim, bizinetil hilim, bizinetil dünya, bizinetil ahiret. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi.
Elimizi açtık, boynumuzu büktük. Bu mübarek gün ve gecelerde şu anda iftar sofralarında elimizi açtık, kapına geldik. Bizleri kapından boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
Günahlarımızı affeyle.
Amin.
Ya Rabbi hatalarımız var, setreyle.
Amin.
Tövbe ediyoruz ya Rabbi, tövbelerimizi kabul eyle.
Amin.
Narından halas eyle.
Amin.
Cehennem ateşinden halas eyle.
Amin.
Resulullah Efendimizin şefaatine nail eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, amel defterlerimizi sağ tarafımızdan almayı, cennetine girip ve mübarek cemalili, cemalullah'ını görmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ruhi Muhammed Mustafa'yı hepimizden hoşnut, memnun ve razı eyle ya Rabbi. Dünya aleminde gül cemalinin müşahadesiyle, ahirette de şefaatiyle şereflenmeyi bizlere ve bütün ümmeti Muhammed'e nasip eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
İlahi ya Rabbi, vatanımızı, devletimizi, milletimizi, ordumuzu, güvenlik güçlerimizi havada, denizde, karada muzaffer eyle ya Rabbi.
Amin.
Bayrağımızı indirtme, ezanımızı dindirtme, kafirlere, küffara divan durdurtma ya Rabbi.
Amin. Amin.
Kafir Avrupa devletlerinin de çizmesi altında çiğnetme ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, yüzümüzü ak eyle, gönlümüzü pak eyle, sıratı yel gibi geçmeyi nasip eyle.
Amin. Amin.
İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, bazı yüzlerin kararıp bazı yüzlerin beyazlanacağı günde sen bizim yüzümüzü ak, gönlümüzü pak eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, elimizi yüzümüze kapattırma ya Rabbi. O mahşer gününde, o dar günde, o zor günde, cehennem ateşinin gözlerimizin önünde olduğu zaman ilahi ya Rabbi bizlere inayet eyle, merhamet eyle. Çünkü bizler Muhammed ümmetiyiz ya Rabbi. Bizlerin bir ayrıcalığı var ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizler Hazreti Muhammed Mustafa'nın ümmetiyiz. Onun ümmeti olduğumuz için bizlere ilahi ya Rabbi onun şefaatinde mahrum eyleme ya Rabbi.
Amin.
Adem'den hateme, hatemden de bu deme gelmiş geçmiş bütün peygamberler, evliyalar, enbiyalar, şehitler, gaziler, ulema-i raşitler, hulefai saidinler, kutbül azamlar, kutbül aktaplar, ilahi ya Rabbi, Türkiye Aliye ve Sofiye Aliye'de bulunan da bütün büyük pir piranın yüzü su hürmetine bizleri dergahında affeyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, kapıları yüzlerimize kapatma ya Rabbi.
Amin.
Dünyada olduğu gibi ahirette de bizleri iyi insanlarla, iyi kardeşlerimize haşr-ı cem eyle ya Rabbi.
Amin.
Dünyamızı, ahiretimizi güçlü eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbi, bu dünyada bizleri merde muhannete muhtaç eyleme ya Rabbi.
Amin.
Bolca senin haznenden ilahi ya Rabbi bolca kazançlar elde etmeyi, bolca bu gibi aylarda zekat olarak, hayır hasenat olarak da dağıtmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Maddiyatımızı, maneviyatımızı güçlü eyle.
Amin.
Ona buna el açmaktan, ilahi ya Rabbi ona buna boyun bükmekten bizleri uzak eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin.
İlahi ya Rabbi, evsizler var, yurtsuzlar var, kimsesizler var.
İlahi ya Rabbi bu kardeşlerimize de yardım eyle. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi aslı nesli kesilmiş bizlere de yok mu birer Fatiha-i Şerife diyen de din kardeşlerimize bu duadan hasıl olan ecir ve sevabı Ya Rabbi bütün hepsinin hisselerine payidar eyledik, sen nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi buradan hasıl olan ecir ve sevabı evvelen ve bizzat havacai kainat Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin aziz, latif, pak, müzeyyen, mutahhar ravza-i mübarekelerine acizane ama halisane olarak hediyeledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Bütün peygamberler, evliyalar, enbiyalar, şehitlerin de ruhlarını hediyeledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Özellikle yakın çevremizdeki geçmişlerimizin ruhlarına ve bilhassa Ya Rabbi Sefa'nın babasının da kabrini pürnur eyle, Makamını cennet eyle, Derecesini âli eyle.
Amin. Amin.
Amin.
İlahi Ya Rabbi evlatlarının yapmış olduğu bu güzel hüsnü kelimeleri, hüsnü güzel ilahileri ve diğer evlatlarının da yapmış olduğu ibadetleri babasının Ya Rabbi hoşnut olmasını nasip eyle.
Amin.
İlahi Ya Rabbi, ilahi Ya Rabbi Hacı Musa amcamızın kabrini pürnur eyle, Makamını âli eyle, cennet bahçelerinden bir bahçe eyle.
Amin. Amin.
Cehennem çukurları olmaktan da hıfzu emin eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Yüzümüzü ak eyle, gönlümüzü pak eyle.
Amin.
Kulaklarımıza cehennem sedası, boynumuza lanet halkası geçirme ya Rabbi.
Amin.
Kulu veşrebu ve la tusrifu innallâhe la yuhibbul musrifin diyen bir peygamberin ümmetleriyiz. Yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz. İlahi ya Rabbi, Ramazan sofralarında vermiş olduğum bunca nimetlere ne kadar şükretsek azdır. Her zaman, her daim evlerimizde bu nimetleri evlerimize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Yeni evlenecek olan genç kardeşlerimiz var. İlahi ya Rabbi sen her türlü maddi imkan kolaylıkları ihsan eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbi eşi olmayanlara hayırlı eş, işleri olmayanlara hayırlı iş.
Amin.
İlahi ya Rabbi sınava girecek kardeşlerimize yardımcısı ol.
Amin.
Ve ilahi ya Rabbi sekarat anında olan şu anda hastane köşelerinde de inim inim inleyen hastalarımıza ve ya Rabbi, ilahi ya Rabbi şu anda mapushane köşelerinde olup da ceza yatanlarında sen bir an evvel beraatlarını almalarını nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ailelerine, yuvalarına kavuşmalarını nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ölmüşlerimize rahmet ya Rabbi, sağda olanlara da inayet eyle.
Amin.
Amin ve selamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alemin. Ve bi hürmeti sureti Yasin. Amin. Taha ve selamun alel mursalin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Şefiyallah.
Esselatu vesselamu aleyke ya hayre halkillah. Esselatu vesselamu aleyke ya men nuru arşillah. Esselatu vesselamu aleyke ya halifete Resulillah. Esselatu vesselamu aleyke ya men azzamehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya men kerremehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya hayre halkillah ve nuru arşillah. Esselamu aleyküm ya Ebu Bekir Sıddık. Esselamu aleyküm ya Ömer Faruk. Esselamu aleyküm ya Osman Zinnureyn. Esselamu aleyküm ya Ali el Murtaza. Esselamu aleyküm ya Cennetel Baki. Esselamu aleyküm ya Cennetel Mualla. Esselamu aleyküm ya ehli şeriat. Ve aleyna aleykümüsselam ya ehli tarikat. Rıza lillahi teala'l Fatiha hateme as salavat. Yaptığımız duaları Rabbim kabul eylesin.
Amin.
Amin.
Biraz uzun oldu ama diyorum ya bak ne kadar çok şey istiyoruz.
3 dakikam vardı.
Cennet istiyoruz. 3 dakikamız da varmış. Bak önceden bitirdik. Cennet istiyoruz.
Baba ben direkt ya Rabbi biz bilmeyiz iyisini. Sen nasip et ümmeti Muhammed'in hakkından hayırlısı Rabbi.
<laughs> Aynen. Çok güzel bir dua. İlahi ya Rabbi biz bilmeyiz iyisini. Sen nasip et hakkımızdan hayırlısını. Biz bilmeyiz iyisini. Sen nasip et ümmeti Muhammed'in hakkından hayırlısı. Kısa ve öz tabi abi sen kısaya kaçsan ama şimdi babam
Müşkülat bitmiyor ki.
Patrondan, anandan, babandan da para istediğin zaman hele hadi paramı ver değil mi sen de bir ilk önce sırtını sıvazıysan ya çalıştım değilsen bir şeyler ediysen çalıştığını gözünün önüne seriyorsun öyle maaşını alıyorsun. Biz de şimdi Allah'tan istediğimiz şeyleri almamız için Allah var etsin.
Allah kabul etsin. Tabii espri yapıyoruz ama Rabbim kabul eylesin inşallah. Allah razı olsun.
Sofralarınız dolu dolu olsun. Haklarınızı bize helal edin. Hak ve hukuklarınızı bizlere helal edin.
Müslüm
Bizlerden yana sizlere helali hoş olsun. Allah her daim yüzümüzü güldürsün. Her zaman ilahi ya Rabbi şu anda sofralarında ve şu anda 550 kişi bizleri izliyor. O 550 kişinin ne muradı varsa ver ya Rabbi. Hayırlı amel istiyorlarsa hemen en kısa sürede nasip eyle ya Rabbi. Amin ilahi ya Rabbi. Amin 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 ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Büyüklerin ellerinden,
Küçüklerin gözlerinden öpüyoruz.
Öpüyoruz.
En kalbi duygularımızla sevgimizi, Muhabbetlerimizi iletmiş oluyoruz inşallah.
Selamlıyoruz.
Rabbim ibadetlerinizi kabul eylesin. Allah kabul etsin. Şu anda sofra başında bizleri belki de dinliyorlar. Ezanın son dakikaları herhalde.
Saniyeleri.
Saniyeleriymiş. Ben acıktım. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.